MAHATMA GANDHI. Mohandas Karamchand Gandhi, Hindistan'ın ve Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri. Görüşleri Gandhizm olarak anılır. Kötülüğe karşı aktif ama şiddetsiz direniş ve gerçek ile ilgili olan Satyagraha felsefesinin öncüsüdür. Sözlerinden derlemeler okuyalım. Dünya hepimize yeter fakat hırslarımıza asla. İlk önce seni umursamazlar. Sonra sana gülerler. Sonra seninle kavga etmeye başlarlar ve sen kazanırsın. Gerçek eğitim insanın kendisindeki en iyiyi ortaya çıkarmasıdır. İnsanlık kitabından daha iyi bir kitap olabilir mi? Haksızlık yapıp tüm insanlarla birlikte olmaktansa adaletli davranıp tek başına kalmak daha iyidir. Özgürlük hiçbir zaman her istediğini yapma izni anlamını taşımamıştır. Sermaye kötü bir şey değil. Kötü olan sermayenin kötüye kullanımıdır. Sermaye o ya da bu şekilde kullanılacaktır. Hind'e hizmet edeceğim diye İngiltere veya Almanya'ya kötülük edemem. Evimin dört bir yandan duvarla kuşatılmasını, pencerelerimin kapatılmasını istemem. Her ülkenin kültürü bir bahar rüzgarı gibi serbestçe esebilmeli odamda. Ama beni önüne katıp götürmemeli. İman bir zindan değildir. Tanrı'nın bütün yaratıklarına açıktır bu iman. Ne ırk ayrılığı tanırım, ne renk ayrılığı. Umutsuzluğa düştüğümde tarih boyunca doğruluk ve sevginin her zaman kazandığını hatırlatırım. Tiranlar ve katiller hep olmuştur, hatta bir süre yenilmez sanılmışlardır ancak sonunda her zaman kaybederler. Uğrunda ölmeyi göze alacağım birçok dava var ama uğrunda öldüreceğim hiçbir dava yoktur. Sen yoluna bak. Böyle yaparsan hedefe kendiliğinden varırsın.
Umutsuzluğa düştüğünde, her sabah kalktığım zaman kendi kendime şöyle söz veririm. Dünya üzerinde vicdanımdan başka kimseden korkmayacağım. Kimsenin haksızlığına boyun eğmeyeceğim. Adaletsizliği adaletle yıkacağım. Ve mukavemet etmekte ısrar ederse onu bütün mevcudiyetimle karşılayacağım. Özgürlük, hata yapma hürriyeti içermiyorsa sahip olmaya değmez. Söylediklerine dikkat et. Düşüncelere dönüşür. Düşüncelerine dikkat et. Duygularına dönüşür. Duygularına dikkat et. Davranışlarına dönüşür. Davranışlarına dikkat et. Alışkanlıklarına dönüşür. Alışkanlıklarına dikkat et. Değerlerine dönüşür. Değerlerine dikkat et. Karakterine dönüşür. Ve karakterine dikkat et, kaderine dönüşür. Bu evrende hiç kimse üstün ya da değersiz değildir. Bu nedenle üstün bir sınıfa ait olduğunu iddia eden hiç kimse üstün değildir ve kendisinin değersiz olduğuna inanan kimse de cehaletin kurbanıdır. Efendileri tarafından ona değersiz olduğu söylenilmiştir, öğretilmiştir. Bildiğini yaşayamıyorsa insan yalnızlaşır ve mutsuz olur. Mutluluk, insanın düşündüğü, söylediği ve yaptığı şeylerin uyum içinde olduğu andır. Toleranssızlık, kendimize ve davamıza güvenemediğimizin bir işaretidir. Tanrı bile aç bir insana ekmekten başka bir şekilde görünmeye cesaret edemez. Size şiddeti öğretemem çünkü şiddete inanmıyorum. Size öğretebileceğim tek şey, hayatınız pahasına da olsa hiç kimse karşısında boy eğmemeniz. Zayıflar hiçbir zaman affedemez. Affedebilmek güçlülere özgüdür. Öfke bir asittir. Durduğu kaba verdiği zarar, döküldüğü herhangi bir şeye verdiği zarardan daha fazla olabilir.
Düzenli, temiz ve şerefli olabilmek için paraya ihtiyacın yok. Dininiz güzel ama dindarlarınızı anlayamadım. İyi bir lider, hayallerin hayal olmadığına inanandır. Eğer gerçekten işiten kulaklara sahipsek, Tanrı bize kendi dilimizde seslenir. Sıkılmış yumruklarla el sıkışamazsınız. Olsa iyi olurdu. Batı uygarlığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorusuna verdiği cevap. Sevginin olduğu yerde hayat vardır. Düşünceye gem vurmak, zihne gem vurmak gibidir. Bu ise rüzgarı zapt etmekten daha zordur. Sevgi her zaman ızdırap çeker, hiçbir zaman ne gücenir ne de intikam almaya çalışırlar. Bir insan yaptıklarının toplamıdır. Tanrı dualarımızı bize göre değil, kendi yöntemine göre yanıtlar. Teşekkürler.